Sevgili izleyiciler, Almanya'da emekliler dolandırıcıların yeni hedefi oldu. Alman Emeklilik Sigortası emeklileri bu konuda uyardı. Almanya'da son zamanlarda emekliler dolandırıcıların hedefindeki ana grup haline geldi. Sahtekarlar telefon görüşmeleri, mektuplar ve kapıda yürütülen hileli oyunlarla emeklileri tuzağa düşürmeye çalışıyor. Bu dolandırıcıların ana hedefi ise emeklilerin kişisel veya finansal bilgilerini çalmak veya paralarını kendi hesaplarına yönlendirmek. Karşılaşılan bu tür durumlarda emeklilerin istenilen taleplere uymamasını ve kesinlikle para transferi yapmamasını tavsiye ediyor yetkililer. Dolandırıcıların başvurdukları yöntemlerden bahsedelim biraz. Alman Emeklilik Sigortası'ndan yapılan açıklamada dolandırıcıların son zamanlarda vatandaşlara şüpheli e-postalar gönderilerek kişisel verilerini çalmaya çalıştıkları belirtildi. E-posta gönderilen kişilerden kişisel ya da şirket bilgilerini göndermeleri isteniyor. Çoğu zaman emekli maaşına haciz, emekli maaşı kesintisi veya diğer dezavantajlarla tehdit edilen emeklilerden paralarını doğrudan üçüncü taraf bir hesaba aktarmaları isteniyor. Alman Emeklilik Sigortası dolandırıcıların ağına düşmemek için böyle bir taleple karşılaşıldığında hiçbir koşulda yurt içinde ve yurt dışında para transferi yapılmamasını vurguluyor. Bazı dolandırıcılar emekli olan vatandaşlara telefonla ulaşarak evde imzalanması gereken belgeler olduğunu ve bunları teslim etmek üzere evlerine gelebileceklerini söyleyerek kandırmaya çalışıyor. Bu yolla evlere girmeyi ve kişisel bilgileri de ele geçirmeyi amaçlıyorlar. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Başına böyle bir şey gelen varsa bizlerle paylaşabilir, videonun altına yorumlarınızı da yazabilirsiniz.